Altını konuşalım mı hocam? Gerçekten iki bin yirmi dördün de zaten en çok kazandıran enstrümanıydı. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte altınla ilgili iki haber biz, e, hazırladık. Bir tanesi enflasyonu aştığı haberi. Bu bir ekonomik veri elbette. Bir de tahmin var. Onu birazdan, e, ekrana getirelim. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonra bir ilk yaşandı ve yılın ilk dört ayında altın fiyatlarındaki yükseliş tüm tahminleri hem geride bıraktı hem de dolar enflasyonundan arındırılmış fiyatlarda bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında görülen zirveyi geride bıraktı ve alım gücü tüm zamanların zirvesine çıktı. Reel altında rekor üstüne rekor geliyor reel altın fiyatlarında. Ee, ilk dört ay böyle geçti. Önümüzdeki süreçle ilgili ne söylersiniz?
Şimdi altın enteresan bir yatırım aracı. Dediğiniz gibi şöyle rakamlara baktım programdan önce. bir gram altın yılbaşında iki Ocak günü, bir Ocak günü iki bin dokuz yüz doksan beş T L.
Hı hı.
Bugün dört bin iki yüz seksen yedi T L bir gram altın. Yaklaşık yüzde kırk dört artış var. Çeyrek altın dört bin yedi yüz doksan iki T L'ymiş yılbaşında. Şu an yedi bin T L'yi buldu. yüzde kırk altı kırk yedide artış burada var. Yani altın fiyatları geçtiğimiz dört ay, yaklaşık dört aylık dönemde yüzde elliye yakın artmış vaziyette. Bunun temel nedeni şunu söylüyorum ben. Daha önceki programlarda veya sosyal medyada yazdığımda hep aynı şeyi söylemiştim. Altını nasıl buluyorsunuz? Altın nereye gidecek? Artacak mı? Düşecek mi? Diye bunları e, sordu, sorduğunuzda bana şunu diyordum. Altın fiyatları için bir şey söylemek istemem ama genel trend şöyledir. Dünya ekonomisi kötüye gidiyorsa, dünya ekonomisinde krizler varsa, sosyal olaylar kötüyse, savaşlar varsa, dünya gerginse ve kötüye doğru gidişat varsa dünyada altın fiyatları yukarı doğru gider. Ama dünya ekonomisi iyiye gidiyorsa, savaşlar yoksa, barış varsa, daha yumuşak bir ekonomi, dünya ekonomik düzeni içinde yer alıyorsak altın fiyatları aşağıya doğru gider. Şimdi son döneme bakıyoruz. Son üç aya veya son üç yıla da isterseniz bakalım. Dünya ekonomisinde savaşlar bol. Rusya, Ukrayna, Suriye vesaire vesaire.
Maalesef.
Ekonomik krizler bitmiyor ülkelerde. Onları geçtik, hepsini geçtik bir tarafa. Trump diye birisi çıktı. Ortalığı karıştırmaktan çok büyük zevk duyuyor.
Bu tek başına Trump zaten dünya ekonomisini krize sokmaya yeter.
Yeter.
Onun için altın tabii ki yukarı doğru gidiyor. Ve Trump olduğu sürece de altın yukarı doğru gidecek diye düşünüyorum ben. Ve Trump bunu da istiyor da sadece altın istemiyor. Trump şunu, Trump'ın yaptığı manipülasyon aslında. Yani şu yaptığı, önce gümrük vergilerini koyup sonra geri aldım. Sonra şunu yapıyorum geri aldım gibi yaklaşımlar sermaye piyasalarında manipülasyon suçunu işliyor Trump. Bu ülkemizde olsa
Şimdi hocam onunla ilgili paylaşım yapanlar var. Ben de sizin fikrinizi merak ediyorum. Yani Çin'le ilgili bir diyor ki yüzde yüz kırk beş vergi koyacağım. Sonra diyor ki mesela geri adım atacağım. Çin'le geri adım atıyor. Bu kadar olmayacak diyor. O haberin görselini de verebilir misin Mertcan? Yani, e, ve yani kendisinin hem Bitcoin'le ilgili daha önceki tasarrufları, adına coin çıkarması, eşinin adına coin çıkarması, e, hem bu hareketler yani artık ekonomik etiği ve veya borsa etiği her neyse bu kavramlar aşmanın ötesinde bence. Yani ciddi burada bir manipülasyon yok mu? Yani önce diyor ki yüzde yüz kırk beş, sonra diyor ki yok o kadar da sert davranmayacağız.
kesinlikle manipülasyon var.
E belki onun çevresindeki bir küçük grup, bir azınlık bu hareketler öncesi, bu açıklamalar öncesi, e, büyük alımlar ya da büyük satımlar yapıyor ve, e, ciddi paralar kazanıyor, değil mi?
Tabii ki çevresi değil, belki kendisi de yapıyor. Olabilir. Yani manipülasyon suçunu işliyor. Bu bizim ülkemizde olsa dava açılamaz ve cezalandırılamaz ama bence Amerika'da ileriki tarihlerde, yıllarda göreceğiz. Trump hakkında dava açılacak manipülasyon suçlamasıyla ve ceza alacak bu. Yani davanın açılacağı kesin. Ceza alıp almayacağı konusunda bir şey diyemem ama davanın açılacağı kesin manipülasyon suçundan. Çünkü yapılan davranış kesinlikle manipülasyondur.
Katılıyorum size. Yani Bitcoin'le ilgili yaptıkları da bence öyleydi. Ee, kendi adına e, coin çıkarması, eşinin adına coin çıkarması ve buralardan servetine servet katması sadece e, etik olmamakla suçlanabilecek bir şey değil bence de. E, o zaman Trump demişken bu e, minvalde ve yolda devam edelim. Yani Çin'e yüzde yüz kırk beş vergi koymayacağını açıkladı. E, Powell'la ilgili biraz daha yumuşak konuştu. Genel olarak ama global ekonomide, küresel ölçekte sizin beklentiniz bu ticaret savaşlarının nereye evrileceği yönünde hocam?
Ben bir şey yapacağını sanmıyorum. Boş boş konuşacak. İki ileri bir geri devam edecek. Çok fazla ciddiye almamak gerekiyor. Tamamen kendi çıkarları için manipülasyon hareketi olarak nitelendiriyorum. Yani bundan sonraki süreçte de bir şey yapıcı, yapabileceğini e, sanmıyorum. E, çok ciddiye almamak ama bu dünya ciddiye alıyor tabii ki. Ciddiye alınca da piyasalar karışık ve hareket ediyor. E, onda dikkatli olmak lazım piyasalar konusunda.
O zaman hocam son olarak ben burada piyasa demişken bir Borsa İstanbul'u sorayım size. Çünkü hem bu on dokuz Mart operasyonu, e, çok ciddi düşüşlere neden oldu. Hem sonrasında işte C H P kayyum atanacak iddiasının bir gece ansızın sosyal medyaya düşüvermesiyle biraz daha düşüş yaşandı. Herhalde altının, e, zirvelerden zirvelere koşarken, e, Borsa İstanbul yatırımcısı gözü yaşlı, e, izleniyor bu yaşananları.
Dipten dibe koşmaya başladı.
O da dipten <laughs> dibinde dibi varmış hocam, bunu gördük biz bu süreçte.
Şimdi
<laughs> Daha, daha da dibe gitmez derken gidiyor valla.
son altı aydır on sekiz Mart'a kadar borsa ile ilgili ümitliydim ben. Son altı aydaki tüm açıklamalarımda borsa konusunda olumluydu. Hatta iki bin yirmi dört Kasım'ından beri olumlu şeyler söylüyordum hep. Ve iki bin yirmi beş yılında borsa yatırımcısının yüzünü güldürecek diye tahmin ediyordum.
Hı hı. Hı hı.
Hele banka hisselerinde çok daha iyi gelişmeler olacak. yüzde yüzün üstünde getiriler olacağını tahmin ediyordum. Fakat on dokuz Mart gibi bir sürprizi beklemiyordum. Beklenmedik bir sürprizle karşı karşıya kaldık ve tekrar borsa son zamanlardaki iki ileri bir geri trendine devam etmeye başladı. Bu on dokuz Mart gibi olayların iki bin yirmi beş içinde ben tekrar yaşanabileceğini düşünüyorum. Benzer veya benzemez olayların. Bu da borsayı etkileyecek. Borsa iki bin yirmi beşte yatırımcısını üzebilir. O nedenle çok dikkatli olması lazım borsa yatırımcılarının. Ee, yani trend zikzaklarla çizili vaziyette gidecek. Ee, kolay para kazanma devri yok artık borsada.
Hiçbir yerde yok hocam maalesef.
Evet.
Para artık gerçekten daha da zor, e, kazanılıyor. Sizin daha önce bir yayınımızda yaptığınız bir uyarı vardı. Ben gençlerle ilgili size bir soru sorduğumda üç B tehdidi demiştiniz. E, benzer bir uyarı, e, Ali Babacan'dan geldi. Şimdi o da neticede, e, bir ekonomist ve Ekonomi Bakanlığı yapmış bir isim daha önce. Ekonomi yönetiminde bulunmuş bir isim. Uyarısı bence önemli. Belki siz de bir şeyler söylemek istersiniz diye ben yayını almak istedim. Yasa dışı bahis siteleri göz göre göre büyüdü. İktidarı uyardık, dinlemediler. Bugün her cepte bir kumar makinası var. Bazısı yasal, bazısı yasa dışı diyor. Kumarın fişini hemen çekin diyor. Bence çok önemli bir konu. Ee, bizim kanalda da, e, bu ekonominin simgesi videolarını küçük yatırımı olan, e, küçük bir birikimi olan, çoğunlukla da genç yaşlarında olanlar da takip ettiği için ve sizin de hep öğrencileriniz olduğu için Ben bu konuyla noktalayalım isterim. Belki yine bir uyarıda bulunmak istersiniz. Hem öğrencilere hem ailelerine.
Evet, e, Ali Hoca'nın dedikleri de doğru. Benim dediklerime benzer şeyler söylemiş. E, hakikaten e, özellikle bu yasa dışı kumar olayı e, Türkiye'de almış başını gidiyor. E, en, en hızlı yaygınlaşan olay yasa dışı kumar ve uyuşturucu, yasa, yasa dışı bahis ve uyuşturucu. E, bunun yanı sıra tabii dikkatli olması gereken iki B daha var. Bitcoin ve borsa. Onlar da dikkatli olması. Onlar en azından yasal ama yasal olmayan yasa dışı bahisin ülkemizde mutlaka hükümet tarafından çözülmesi gerekiyor. Yoksa genç nesil ciddi kayıplarla karşı karşıya. Bu sadece parasal kayıp değil, e, psikolojik kayıplarla da karşı karşıyayız.
Doğru. O yüzden herkes dikkatli olsun diyelim. Konuştuklarımızın hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere tekrar.